Buradan bir tane peynir aldım. Alp Dağları'nın peyniri. 6 frank diyor. Burada hatta salam var. Bu neymiş? Orijinal şeymiş bu. Bal. Sabun. Bir de kendi yaptıkları şeker. 5 frank bu da. Bunları aldıktan ben peyniri alacağım. Aldıktan sonra da buraya parasını atıyoruz. Çok soğuk, konuşamıyorum. Buraya da defterle kaç para verdiğini